Karaman'da freni boşalan hafif ticari aracın iki otomobile çarpması kamerada. Görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz, öncesinde videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da freni boşalan hafif ticari aracın geri geri giderek park halindeki iki otomobile çarpması güvenlik kamerasına yansıdı. Olay sabah saatlerinde Mansurdede Mahallesi Bekir Sıtkı Erdoğan Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre yol kenarında duran 42 AED 945 plakalı hafif ticari araç freninin boşalması üzerine bir anda hareket ederek geri geriye gitmeye başladı. İçerisinde kimsenin bulunmadığı araç daha sonra park halindeki iki otomobile çarparak durdu. Yaşanan görünmez kazada ölen ya da yaralanan olmazken çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ekibi sevk edildi. Polis ekibinin yaptığı inceleme ve tuttuğu tutanağın ardından maddi hasar oluşan araçlar sahipleri tarafından kaza yerinden kaldırıldı. Olayın yaşandığı anlar ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına anbean yansıdı. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.